Bunları oluyor.
Fındığa seslensene, bize bir baksın ya.
Açalım, açalım.
Uçar ama Mira. Ben korkarım ama.
Korkma, bir şey yapmıyor ki.
Yapmaz mı bize? Ama omzumuza konuyor değil mi Mira? Çok tatlı geliyor, böyle sarılıyor.
Evet.
Açalım mı? Mira açtı kuşu. <laughs> Fındık çık bakalım. Gel bize gel. Acıkmış anneciğim, biraz yemeğini yesin mi? Bak bak bak. Sen acıktın mı? Fındık. Kuşumuza bakar mısınız? Ne kadar güzel yemek yiyor.
Bak hep yerlere dökmüş.
<laughs> Ne yapmış?
Yerlere dökmüş.
Yemeğini değil mi? Bazen dökebiliyorlar, biliyor musun Mira? Bak suyu da var, yemeği de var. Çok tatlı ya.
Suyunu içirelim mi? Çok susamış.
Gel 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 gel. Mira çağır gelsin bakayım.
Kuş. Kuş gel.
Gelsin. Hadi çıkar onu oradan bakayım. Yok suyunu çıkarma anneciğim. Suyu orada kalması gerekiyor. Çıkarma çıkarma.
Ama susamış.
Ama oradan içiyor bak. Bak bu onun yeri. Buradan su içiyor. Tamam mı? Gel bakayım fındık, gel gel. Çok tatlı ya Mira. Bak bak
Asan ellesini çok tatlı.
çekirdek yer gibi yiyor yemeğini, gördün mü? İzlemesi çok zevkli. Baksanıza yemek yeşi ne kadar güzel.
Çıkarsana onu.
Çok acıkmış, yemi birazcık bitmiş.
Çıkarsana.
Biz yine yemeğini doldurduk. O yüzden karnı çok acıkmış.
Çıkarsana, çıkarsana.
Efendim anneciğim.
Çıkart.
Çık. <laughs> Elini ısıracaktı. Ama ısırmıyorlar Mira. Biliyor musun? Böyle böyle konuyorlar, böyle böyle yapıyorlar. O kadar.
Böyle yapıyorum.
Hiç zarar vermiyorlar. Çok tatlılar. Hadi gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel.
Ama öyle var, sursurur.
Bak bak çıktı çıktı. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi çık çık çık. Mira çık oradan, seni görüyor, korkuyor birazcık. Gel gel gel. Gel gel gel. <laughs> Bak bak bak. Pis pis pis. Gelsene yanımıza. Fındık hadi çık dışarı, biz seni çok özledik. Gel bakalım yanımıza. Gel gel gel. Fındık gel, fındık gel. Fındık o kadar acıkmış ki yemeği bırakıp gelmiyor yanımıza. Kafesini de açtık ama çıkmıyor bir türlü, değil mi Mira? Çıkarmaya çalışalım mı onu?
Evet, elinle, elinle.
Ya hadi Fındık hadi. Fındık hadi. Fındık hadi çık çık çık. Fındık fındık çık fındık.
Elimizi alalım mı?
Al al anneciğim.
Ama ya, elimi koy anne.
Ne yapacak ki anneciğim? Bir şey yapmaz ki.
Bak buraya vardı bak.
Ben çıkaracağım. Ben çıkaracağım seni. Çık çık çık. Çık çık çık.
Böyle döndür onu.
Fındık çık fındık çık fındık çık. Çıktı çıktı Mira, çıktı Mira çıktı.
Çıktı. Çıkarmayı başardık. Fındık gel buraya. Gel, biz seni çok özledik. Biraz omzumuza konar mısın lütfen? Hadi gel. Gel anne. Gel gel gel.
Bir boynuzu dersin.
Aa, telefonumuza kondu şu an. Şu an telefonun üstünde, çok tatlı. <laughs> Baksanıza. Çok tatlı değil mi? Şu an telefonun üstünde Mira telefonu gagalıyor. Aa, çok tatlısın sen, gel buraya. Gel buraya.
Telefonunu yiyor.
<laughs> Telefonu yiyor. Ah, elime kondu. Bak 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 bak. Çok tatlı. Çok tatlı, baksanıza. <laughs> Elime konmuş. Ya sen çok tatlısın. Mira eline vereyim mi? Çok tatlı. Mira'nın eline de gel. Hiç zarar vermiyor. Hiç acıtmıyor. Annem o kadar tatlı ki. Bak hiçbir şey yapmıyor. Gel. Gel Fındık, gel gel gel. Fındık beni çok sevdi galiba. Baksanıza omzuma çıkmaya çalışıyor şimdi de. Fındık gel biraz Mira'ya gidelim. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 Mira'ya git, Mira'ya git. Geç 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 geç. <laughs> Mira. Gel. Mira, Mira omzuma kondu, kulaklarımı gagalıyor şu an. Gel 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 gel. Gel gel. Mira al onu. Al onu anneciğim. Yo yo, elini uzat sadece. Hah, bak kondu kondu. Yine telefonumuza geldi ya. Bu telefonu çok sevdi. Telefonumuza geldi. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Bak yine elime geldi. Poyraz gelmiş buraya. Poyraz kuşu çok seviyor. Kuşa gelmiş. Gel Poyraz. Kuştan korkma bebeğim. Gel gel. Mira gel kuşu al kucağına gel. Gel ben kuşu vereceğim sana. Sen omzuna çıksın birazcık.
Elini, elini ver.
Ha? Elini vereyim. Tamam. Gel gel. Gel üstüne çık. Elini uzat. Elini uzat anneciğim. Ha. Elini uzat. Ha, dur dur geliyor geliyor. Ah, Mira'nın kafasına kondu. <laughs> Mira'nın kafasına kondu. Çok tatlı. <laughs> Mira kafana kondu. <laughs> Mira, aa, uçuyor. Mira'nın kafasına kondu. Mira, Mira şu tarafa gider misin anneciğim? Çekemiyorum seni Mira. Gel gel şu tarafa gel. Şu tarafa gel. Hiçbir şey yapmıyor değil mi? Çok tatlı. Mira'nın omzuna konmuş. Çok tatlı kuş. <laughs> Korkmuyorsun değil mi? Bak korkulacak hiçbir şey yokmuş. Zarar vermiyor. Korkma korkma, bir şey yok. Tamam dur bana gelsin. Gel. Gel fındık. Gel gel gel. Bak geldi anneciğim bak. Bak. Gel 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 gel. Mira. Yine vereyim mi sana?
Ay şey, bunu dersin mi?
Poyraz birazcık küçük olduğu için korkuyor anneciğim. Şimdi ağlar değil mi? Üzülür. Ama gel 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 gel. Bakar mısınız? Hep bizim yanımıza geliyor. Mira'ya da gitmek istiyor. Mira vereyim mi sana birazcık? Gel. Bak geliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Tamam öyle dur. Dur öyle. Dur dur dur, bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. Bak bana. Mira bana bak.
Kulağımı kondu.
<laughs> Mira'nın sırtında şu an. Mira senin üstünde aynı olmuş biliyor musun? Çok tatlı görünüyorsunuz ama. Ne oldu Poyraz? Gel Mira şuraya git, kafesinin oraya git, belki kafesine girmek ister. Baksanıza Mira'yı çok sevdi bu. Mira'nın kucağından inmiyor. <laughs> Ay kafesine geldi. Acıkmış galiba karnı. Yine yemek mi yiyeceksin sen? Bak yemek yemeye gidecek şimdi, gel. Gel bakayım gel. Bak elime kondu, gördünüz mü ne kadar tatlı tatlı geliyor. Yavaş yavaş bize ısınmaya başladı bu.
Ne yapıyor ya?
<laughs> Gelsin Mira'ya. Ay geldi. Mira çok tatlısın. <laughs> Tamam tamam bir şey yapmıyor, gel. Ay Poyraz sen de mi çok sevdin? Gel sana da kuşu verelim mi? Vereyim mi Poyraz? Hadi gel.
Sana bak, ona bakıyor.
Bak bak. Ya Mira gel, Mira gel, korkuyor korkuyor. Tamam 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 bir şey yapmayacağız. Hayır sana vermeyeceğiz, sana vermeyeceğiz. Mira'ya vereceğiz. <laughs> Mira alıştı. Mira da ilk zamanlar birazcık korkuyordu. Ama artık çok sevmeye başladı. Sevdin değil mi artık? Çünkü çok tatlı, hiç zarar vermiyor bize. Tırnakları uzun olmasına rağmen hiç çizmiyor bizi, değil mi Mira?
Evet.
O kadar yumuşak ki tırnakları acıtmıyor. Bak Mira'yı ne kadar çok sevdi omzunu.
Bunu yıkadı, bunu ayaklarını yıkadık, hiç acımıyor.
Hiç acıtmıyor. O kadar tatlı ki.
Ayaklı tırnaklarını kestik, acımıyor.
<laughs> Evet hemen de ısınıyor bize. Baksana bizi çok sevdi. Bunu eve götürelim mi?
Evet.
Götürelim mi?
Evet.
Biz Mira'ya da yine bir kuş alacağız. Biz kuşu çok sevdik.
Bir tane de annesinin dedirtelim mi?
İki tane mi olsun?
Evet. Bir tane.
Bir tane mi olsun? Ama siz şu an çok güzel görünüyorsunuz. Gel bakalım gel. Bak bak geldi bana, geldi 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 geldi. Çok tatlı ya. Ben bunu çok sevdim ya. Mira'ya gitmek isteyecek misin? Bakayım. Bakayım Mira'ya gidecek mi? Aa gitti. Bak Mira'nın koluna kondu. <laughs> Omzuna geldi. Mira'yı gagalayacak. <laughs> Acıtmıyor anneciğim. Acıttı mı?
İçine.
Tamam tamam dur ben alayım. Mira birazcık korkmaya başladı. Birazcık acıtıyor. Gelsin mi? Mira istiyorsun ama gelince de istemiyorsun. Bu çok tatlı bir kuş ya. Ben bu kuşu yerim yerim. Öpeyim mi bir tane onu Mira? Bir tane öpeyim. Gel buraya seni öpeceğim kuş. Gel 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 buraya öpeceğim seni. Sen çok tatlı görünüyorsun. Ben seni öpeceğim. <laughs> Mira seni öpmek istiyor galiba. Ya. Telefonumuza kondu yine ya. Yine telefonumuza geldi bakın. Kamerada kuyruğu görünüyor.
Ay hep oluyor ya.
Bak kuyruğunu. <laughs> Mira kamerada kuyruğu var, bakar mısın? Çok tatlı değil mi?
Evet ya.
<laughs> Telefonu yeme ya, telefonumuzu yiyorsun sen.
Bak bunu.
Gel kafesine koyalım. Hadi artık kafesine girsin. Zaten girmek istemiyor ki Mira. Kafesine girmek istemiyor.
Neden?
Bak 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 geldi sana. Sana geldi. <laughs> Yine.